Elimden kurtulduğunu mu sandın?
Kardeş dedik, abi dedik, bağrımıza bastık.
Hani kardeşlik lan?
Sıkıldım artık senden ya.
Taner'im. Oğlum.
Dedeciğim.
Ama sen de ilk bulduğun fırsatta bize kazık attın.
Etrafındaki dostlarını bir bir gömeceğim.
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen ya?
Hani yarı yolda bırakmayacaktık?
Her şeyi benden biliyorsun.
Oğlum burada senin hiçbir suçun yok.
Seni bu hayatta yapayalnız bıraktık.
Ne oldu şimdi? Söyle.
Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Ve hep de öyle olacak.
Biliyorum. Günü geldiğinde intikamımızı alacaksın.
Silah sende ama kalem de bizde. Biz ne istersek o olacak bu filmde.
Senin kahraman olacağın yok. Fıstıkman ben olacağım oğlum. Ben!
Kahraman olacağım diye bütün işleri boka sardın.
Seni hep sevdik. Daima da sevmeye de devam edeceğiz.
Kalk bir kendine gel, silkelen. Çevrendeki bütün insanlara zarar veriyorsun. Sen bu değilsin. İnsanlara güvenmemeyi öğrenmeyi bileceksin.
Yine neyi fazla koyduk acaba? <coughs> Sen hala uyuyor musun? Bak ben burada çok sıkıldım ama. Hiç güzel değil buraların havaları. <coughs> Öksürüyorum. Sence neden? <coughs> Tozdan, tozdan. <coughs> Yeni bir deney üzerinde çalışacağım. Ee, üçüncü seviye uykum bitmek üzere. Çabuk kalkmalısın. O şişko nerede? O bir kız vardı haberleri yapan, o da yok.
Ee, o bücür boylu da görünmüyor. Yine bir işlere bulaşmadın değil mi? En son bulduğumda seni fabrikada çözüyordum. O ne düğümdü ya, ellerim nasıl ağrıdı hala hatırlıyorum. <laughs> Neyse, <coughs> bir an önce uyanmalısın. Yoksa beşinci bir denek bulmak zorunda kalacağım. <coughs> Biri şu tozu temizlesin. <coughs> Sesler duyuyorum galiba. Birileri geliyor gibi. <coughs> Kim gülüyor, kim var orada? Şşt, size diyorum. Doktor, doktor, neredesin? Doktor. <coughs> Geliyorum, bekle doktor. Niye orada olduğunu söylemiyorsun? <coughs> Şimdilik bu kadar, çabuk uyan. Allah'ın belası. Bu kaç?
İki.
Bilemedim, beş. Roman rakamı bu. Ha. Önce biraz kolonya. Fark ettin mi? Sakallarını düzelttim, saçını da kestim. <laughs> Bu krem, bunu biraz sonra süreceğiz.
Ya tamam, sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin? He, bunu da biraz sonra anlatırım.
Bunu görmüştüm ben.
Hatırlıyor musun? Günlerdir buna işiyordun. Hatırlamadın. Peki bir anormallik var mı? Beni nasıl görüyorsun?
Ya
Herhangi bir renk değişimi? Ben hangi rengim?
açılışa gittiydim ben.
O da yok. Açılış, kapanış, bayağıdır kapattık seni. Kendinde misin? Nefes al.
Geç elini ya.
Nefes ver. Nefes al.
Allah'ım oğlum.
Nefes ver, tamam.
Sakat mısın sen?
Bilincin yerinde değil ama nefes alıp veriyorsun. Ee, ben birazdan işim çıkabilir.
Şu tipe bak ya.
Onun için kendinde olduğundan emin olmalıyım. İyisin değil mi?
Ya.
Sağ elini kaldır. Sol elini kaldır. Tamam, en azından sağını solunu biliyorsun. Bu da bir şeydir. Kapı çalıyor. Ben şimdi gelirim. Oo, gel şişko gel. Uyandı uyandı. Bugün hava iyi mi?
Hayırdır profesör?
Özel işlerim var da dışarı çıkacağım. Hem siz bununla ilgilenirsiniz. Öldüğünü ben söyleyemem.
Kim öldü? Ali?
Siz aranızda halledersiniz.
Ne diyor oğlum? Ali kim öldü oğlum? Ne diyor bu? Ha?
Açın lan şunun ağzını.
Ece abla iyi misin Ece abla? Abla.
Kes lan! Nerede lan yeşil taytlı?
Konuşsana lan! Bi- bilmiyorum abi. En son röportaj yaptık, ondan sonra bir daha görmedim. Hani haberim yok abi. Bırak, beni bırakın bizi bizi gidelim abi.
Bana film çekersiniz ha? Ben size bir film çekeyim de o zaman görün. Necip. Ancak biz bu işi bir tekellemeyle çözeriz.
Aynen abi.
Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum.
Nereye gidiyorsun? Sevdiğimi biliyorsun. Bir kez bile dinlemedin. Nasıl veda ediyorsun? Bir kez bile dinlemedin. Nasıl karar veriyorsun? Diyemedim sana, söyleyemedim içimdeki büyük sevgiyi. Kal diyemedim, sev diyemedim, bir uçurumdu gözlerin. Diyemedim sana, söyleyemedim içimdeki büyük sevgiyi. Kal diyemedim, sev diyemedim, bir uçurumdu gözlerin.
Şimdi hangi ressam çizebilirdi ki bendeki yokluğunun resmini? Ya da ben nasıl tarif edebilirdim seninle yitip giden renklerimi?
Sana özlemimi yazmaya kalksam dünyanın en uzun romanı olabilirdi belki. Ama özeti yalnızca birkaç kelime. Seninle ama sensiz ve yapayalnız. Seni hayal ederek yazdığım bu şiirlerimi başkalarını düşünerek dinliyorsun ya. En çok da bu yüzden affedemiyor kalbim seni. En çok da bu yüzden affedemiyor kalbim seni.
Anlatamadım sana, söndüremedim içimde yanan ateşini. Gör diyemedim, duy diyemedim, bir uçurumdu gözlerin. Anlatamadım sana, söndüremedim içimde yanan ateşini. Gör diyemedim, duy diyemedim, bir uçurumdu gözlerin. Bir uçurumdu gözlerin.
Hanım! Neredesin? İki haftadır gözükmüyorsun.
Arda abi haberin yok mu ya? Yakın arkadaşımız öldü. Mezarlıktan geliyoruz.
Haberim yok mu ya? Başını sağ olsun.
Dostlar sağ olsun ha.
Benim de haberim yoktu abi.
Teşekkür ederim. İsrail emin misin? Başımıza neler geldi? Koray'ı kaçırdılar. Ece'yi öldürdüler. Dikkatli olmak gerek.
Evet eminim. Ne olursa olsun bu olayı açığa çıkaracağım.
Koray, elimizde bir delil yok oğlum. Kim bu adamlar? Nereye götürdüler sizi?
Abi en son röportaj yaptık. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Baygındım zaten, gözümü açtığımda da karanlık havasız bir yerdeydim. Polise de ifademi verdim zaten abi.
Avukat arkadaşım gereken evrakları hazırlıyor. Bu olayın yakın takipçisi olacağız. Her ne olursa olsun açığa çıkaracağız. Suçlular bulunacak.
Taner ne durumda?
Taner iyi. Yanında bir tane doktor var. O ilgileniyor. Ben de iki üç günde bir gidip geliyorum.
Anladım. İşlerim biter bitmez yanına uğrayacağım.
Efendim Kalender Bey. Tamam efendim. Hemen çıkıyorum. Tamam.
Birazdan haberler başlar.
Vay, yine yaptın yapacağını ha?
Huyum kurusun. Kafama koyduğumu yaparım.
Ya Esra, sen tanıdık avukat vardı ya. Bir gelişme var mı?
Birileri suçunu itiraf etmiş ama maşa olduklarını düşünüyoruz.
Hmm, geçen sizi karakola çağırmışlardı. Suçları tespit etmeniz için. Koray, var mıydı hatırladığın birileri?
Vallahi abi ben de hatırlayamadım. Hepsi uzun saçlı, sakallı adamlardı.
Yok abi yok. Ben dayak yediğim adam bilmez miyim? Acilen bu adamları bulmamız lazım abi.
Durun durun. Esra'nın haberi başlıyor.
Kanal yirmi yedi yirmi yediden herkese merhabalar. Maalesef haberler iç açıcı değil. Muhabirimiz Ece'nin katilleri hala bulunamamakta. Emniyet ekipleri olayın yakın takip an be an olayları sıcağı sıcağına aktarmaya çalışacağız.
Ulan bu gazetecileri de var ya. Öldür öldür bitiremedik ya.
Hoşçakalın.
Haklısın abi. Alayının soyuna kibrit suyu dökeceğim.
Ne kadar tozlu bir gün. Hala hayatta olmanıza şaşırıyorum. Verdiğim iksirler pek işe yaramadı galiba. Senin örümcek kuşa dönüşmen lazımdı. Fıstık. Fıstık fıstık fıstık. Ha, iksir çalıştı. Örümcek adam öpüşme sahnesi. <laughs>
Doktor, ne yaptın oğlum? Kuşu da kendine benzettin. Benim telefonda kostüm bulmam lazım. Gördün mü?
Galiba nerede olduğunu biliyorum.
Nerede?
Ağacın altında.
Ağaç.
Tarladaki ağaç.
Tarla.
Seni kurtardığım fabrikanın oradaki tarla.
E hadi gidelim.
Kazma kürek bulman lazım.
Tamam tamam gel hallederiz.
Toz kahvemi içip hemen geliyorum.
Tamam. Hadi çıktım ben.
İşte geldik. Buralarda bir yerde olacak. <laughs> Ne güzel araziymiş. Buralardan birkaç dönüm toprak almak lazım. Kesin değerlenir.
Çatlak hadi. Neredeysen.
Şuradan bir yerden başla. O arada ben düşüneyim. Yakınlarda bir yerde olacak.
Bu elbise benim için çok önemli bak Çatlak. Bulmam lazım.
Evet, daha hızlı, daha hızlı. Güzel gidiyorsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Emanet hazır mı?
Çanta getirin.
Evet. Hadi müsaade.
Hadi senin. Amına koyayım, şimdi bunun da gözü kalkacak.
Mallar hazır mı?
Hazır. Ercan! Oğlum malları getir. Hayırlı uğurlu olsun bu arada yeni görevin.
Eyvallah.
Tamam. Eyvallah.
İnşallah bu adam bize numara çıkartmaz.
Allah'ın delisinin peşine düştük geldik.
Bu deli dediğin kim oluyor?
Ee, sana demedim, sana demedim.
Ha, bir an bana dediysen işin zor olurdu.
Özür dilerim çatlak.
Bu tarlayı görünce aklıma geldi. Çocukken bizim de böyle bir yerimiz vardı. Çocukken de bir tarlamız vardı hikayesi. Böyle bir hikaye işte.
Vallahi artık sana deli demeyeceğim. Sen akıllısın, doktorsun. Bu torba... Ya bana bütün tarlayı kazdıracaksın. Torba nerede?
Aa, ben sana söylemeyi unuttum o hikayeye dalınca. Hatta şu taşın altına gömmüştüm. Şimdi hatırladım. <laughs>
Sabahtan beri bana tarlayı kazdırıyor ya. Doktor!
Spor yapıyordum da.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kalk kalk! Kalk! At lan elindeki silahı.
Kalender ağanın selamı var.
At!
Anne, baba, dede, katillerinizi bulacağım. Ne olursa olsun intikamınızı alacağım. Söz veriyorum. Abi, bu bank benim ailemle her zaman piknik yaptığımız yer.
Biliyorum Taner, biliyorum. Yüzlerce kez dinledim zaten ben senden bu hikayeyi. Aslında birbirimize çok benziyoruz Taner. Farkında mısın? Varlıkla yokluk arasındaki bir noktadayız. Ama bizim gibilerin hikayeleri mutlu sonla bitmez. Hayal kırıklığı ve pişmanlıkla doludur çünkü.
Doğrudur abi.
Peki, kendini suçlu hissetmek mi daha kolay, yoksa suçlayacak birilerini bulamamak?
Abi benim suçlayacak kimsem kalmadı ki. Bir şeyler yapmam lazım.
O halde zor olanı seçiyoruz.